En sevdiğim renk sence ne?
Benim en sevdiğim renk mor ve mavi. En çok ma moru çok seviyorum.
Siyah ve beyaz. Ah, kurtuldum.
Hadi gel gidelim. Ben seni çekerim. Aa!
Durun, durun. Annem bir şey istiyor. Ne? Toplayı toplamamızı ve sizi öldürmemi.
<laughs> Ayağım gitti.
Vermeyeceksin beni.
Belisine al Beyza sen. Beyza ayağımı yedi.
Aa.
Aslı.
Ben korkmuyorum artık ne yükseklikten.
Tişörtüm. Tişörtümü yedi.
Gerisine beni bırak. Şimdi de senin kafanı yiyeceğim. Ham topu.
Tamam anne.
Ben de
Bekle. Ver ver. Sen bana ver.
Aslı kaç.
Kaç. <laughs> Arkadaşlar şu an ne yaptım bilemiyoruz.
Aa, yemedin ki.
Aa!
Yemedin ki.
Aa! Aa!
Ver ver ver.
Hadi saklanalım.
Ya sen sana ben oraya oluyorum.
Beni burada göremiyorsun.
Tamam. Ham ama ben de Aslı ablam. Bittiniz.
Aslı oldu.
Allah be. Bu da benim. Ham. B K haber oldu. Ama hile yaptı abla. Hile yaptı. Ben böyle saklanıyorum, o beni yedi.
Öyle fark edilmez, duvar lazım.
Ben şuradaydım.
Bacon. Aslı, Aslı, Aslı geliyor, geliyor.
Geliyorum Aslı.
Aslı seni yiyecek.
Ne?
Aslı yiyecek.
Bir şey yok dedi Aslı.
Aslı dikkatli ol. Ha!
Ham sensin.
Hayır yemedin.
Şimdi yerim. Kafana kırdım.
Aslı! Beni kurtar.
Tablet verebilirsin.
Ay!
İyi kurtuldum. Ya canım acıyor.
Beş atlayabilirsin.
Atlayamam.
Ha!
Gerçekten atlatacağım ben bunu.
<laughs> Belisine, belisine.
<laughs>